Selam gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Acil Yayınları Limit Türev fasikülünden güzel bir soruyla karşınızdayım. Bu fasikülden yapamadığınız soru olursa bana Instagram hesabından atarsanız çözümleri yapmaya çalışırım diyorum ve sorumuza geçiyorum. İki tane fonksiyon verilmiş. F her yerde her yerde sürekli, herhangi bir sıkıntısı yok. G fonksiyonu tanımlı. Bakın süreklilikle limitle ilgili bir bilgisi yok. Verilen bilgiler f bir g bir üç. g bire limit giderken x bire giderken gx iki. Hmm. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bildiklerimi bir yazayım mı? Bak şunu ok çıkardım şöyle. Çıkaramadım. Şimdi çıkaracağım. G birin sağı kesin iki. G birin solu kesin iki. Ve G bir de üç. Gördüğün gibi bir noktasında G fonksiyonu sürekli değil. Limiti var mı? Var. Allah bereket versin. F fonksiyonu için konuşuyorum. F bir üç dedi mi? Ve F sürekli dedi mi? O zaman F birin sağı da üç, F birin solu da üç ve F bir de üç. Çünkü F fonksiyonu her yerde sürekli ve F bir değeri bana üç verilmiş. Tamam. Birinci öncülü inceleyelim. Bunu gördüm mü ne yapmam lazım? Gidiyorum. F G bir sağ ve F G bir sol hakkında konuşmam gerekiyor. G birin sağı sizin de gördüğünüz gibi F iki. G birin solu F iki. Peki buraya artı mı eksi mi ne yazacağım? O yüzden soru işareti koymaya karar verdim. Ne yazacağımı bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Buralar soru işareti. Bilmiyorum bunların ne olduğunu. Ancak şunu biliyorum. Eğer ben buraya ikinin sağı yazsam da ikinin solu yazsam da hiç fark etmez. Çünkü f fonksiyonu sürekli bir fonksiyonsa bu noktadaki değeri kesinlikle sağ limit, sol limit ve fonksiyon değeri f iki birbirine eşit çıkacak. Adamlar da bana sen buraya ne yazarsan yaz, soru işaretlerini ne koyarsan koy, cevap f iki çıkacak mı demiş. Evet, o zaman birinci öncül okey. E peki hocam bu sorunun sen neden seçtin? İkinci öncül için seçtim. Çünkü orada sıkıntı var. Dikkat. Hadi ona bakalım. İkinci öncülde neye bakacağım? G F birin sağı okey ve aynı mantık. G F birin solu. Gidip bakalım. F birin sağı sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar nereye gidiyor? ikiye mi gidiyor? F birin sağı. Hayır. F birin sağı buradayız pardon. F bir üçe mi gitmiş arkadaşlar? F birin sağı da F birin solu da üçe gitmiş. O zaman yazıyorum. G üç ve G üç. Peki buraya ne koyacağım? Buraya ne koyacağım? Derdim bu. Buraya hiçbir şey koyamıyorum. Diyelim ki biriniz G üçün sağı koydu. Diğeriniz G üçün solu koydu. Bunların birbirine eşit olma durumu geçtiğim gibi G üçe de eşit olma zorunluluğu yok. Neden? Çünkü G fonksiyonu üç noktasında sürekli diye bir şey yazmıyor yukarıda. Sadece tanımlı diyor. Yani ben bilmediğim şeyleri birbirine eşitleyip sonra bir de G üçe eşitleyemem. Tamam. Ben bileşke fonksiyondayım. Bunların F birin sağı dediğimde üçe geldim ama üçe sağdan mı geldim, soldan mı geldim? Bunu düşünmeliyim. Direkt aa hocam F birin sağı geldi, G üç buldum. Bunu da G üç buldum. Tık tik atarsam buraya hop sorum yanlış olur. Anlaştık mı? Bileşke fonksiyonda sen üçe geliyorsun ama sana sorarlar. Sen sağdan mı geliyorsun? Soldan mı geliyorsun? Sen nereden geliyorsun derler. Tamam. Buna dikkat edeceğiz. O yüzden iki numara sıkıntılı.
üçe geçiyorum. üç biraz daha kolay. Neye bakacağım? Şuraya yer açalım kendimize. F birin sağı artı G birin sağı ve F birin solu artı G birin solu. Hakikaten beş mi? F birin sağı gördüğünüz gibi üç demişim yukarıda. G birin sağı iki demişim. Topladım beş. Sollar için de aynı şeyler var beş. beş beş hoppa. O zaman bunu işaretledim. Peki şu an cevap bir üç. Adam buraya G beş koyuverseydi yine konuşamazdım. Çünkü G fonksiyonu hakkında benim öyle sağdan gelme soldan gelme gibi muhabbetlerim yok. Anlaştık. Yani buradaki sıkıntı neymiş? F bir evet üçe geliyor. F bir üçe geliyor. F bir solda üçe geliyor. Ama üçe nasıl geliyor? üçe sağdan mı geliyor? Soldan mı geliyor? Şak diye G üç diye gelmiyor değerli arkadaşlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar iyi çalışmalar dilerim.